Umutsuzun en son umudu olmak, mutsuza mutluluk olmak isterim. Solacaksam yarın elinde solmak, yarden yar eline dolmak isterim. Gül olup bahçeden evlere giren, kırlarda çiçekler üstünde polen, arılarca özel toplanıp gelen, dertlilere derman olmak isterim. Güneş olup her köşeye renk katıp, şafaklardan doğup ufuktan batıp, bulutlarla gelip yağmurla yağıp, her üründe bir tat olmak isterim. Çare arayana çareler bulmak, gönül bahçesinde saraylar kurmak, saray sofrasında ikram sunarak, sahibimden makam ummak isterim. Nehirlerle akıp dağları delmek, çölleri sulayıp güller yeşertmek, ceylanlar besleyip kuzu emzirmek, hazan ele hayat olmak isterim. Olsam olsam dost tasında bal olsam, meyve veren bir çiçekli dal olsam, çocuklarda toz pembe hayal olsam, hayalden gerçeğe dolmak isterim. Hayatım geçse de hep böyle elim, Rabbe hamdim tamdır, bükse de belim. Er de gelse, geç de gelse ecelim, geldiğim gibi saf dönmek isterim.